Merhaba sevgili dostlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki Renault Grand Scenic modelini inceleyeceğiz. Daha doğrusu sağ tarafındaki Renault Grand Scenic, sol tarafındaki ise normal Scenic. İkisi de 5 koltuklu. Sol tarafındaki kısa şase, sağ tarafındaki ise uzun şase. Yine sol tarafındaki araç 6 vites otomatik, 2 litrelik motora sahip, 150 beygir güç üretiyor. Sağ tarafındaki ise 6 vites manuel şanzıman ve 131 beygir güç üretiyor. Şimdi gelin hep birlikte inceleyelim. İki aracın en büyük belirgin farkı ise sevgili dostlar tampon farkları. İki aracın sis farkı yapısı oldukça farklı. Sağ taraftaki araçta park sensörü mevcutken sol taraftaki araçta ise böyle bir durum söz konusu değil. Aralarındaki önden bakıldığında en büyük fark belirttiğimiz gibi tampon farkları. Yan tarafa geçtiğimizde ise Renault Grand Scenic, Scenic modeline göre biraz daha uzun, yerden yüksek, modern bir aile arabası diyebiliriz. Yine anahtarsız giriş bu araçta mevcut. Kapı altlarında ise yine herhangi bir çarpmaya karşı hasar önleyici dodiklerimiz bulunmakta. Yine aynalar üzerinde sağ sol sinyalleri verirken yanan iki tane lambamız mevcut. Renault Scenic ise mevcut olan jantlardan dolayı oldukça spor gözüküyor. Şasesinin de kısalığı sayesinde kendisine güzel bir sportif görünüm katmış diyebiliriz mevcut olan jantlarla birlikte. Yine gördüğünüz gibi kapı altları, dodikler Scenic'lerde mevcut. Yandaki diğer incelediğimiz araçta neredeyse birebir aynı dış özelliklere sahip. Şimdi gelin hep birlikte araçlarımızı bir arkadan inceleyelim, bagaj hacimlerini görelim. Arkadaşlar aracın içini incelemeye devam ediyoruz. Bu detaylı bir inceleme videosu olmayacak işin aslı ama şöyle yine de bir inceleyelim. Kapı kolları oldukça yumuşak. Yılına göre oldukça iyi diyebiliriz kalitesi. Fakat önceki kullanan arkadaş oldukça herhalde kiloluymuş ve arabayı biraz hor kullanmış diyebiliriz. Kullanım izi oldukça fazla şu an incelediğimiz araçta. Renault'un övgüye değer EDC şanzımanı yine bu araca eşlik ediyor. Şöyle gösterelim. Yine alt kısımda ses girişleri, şuradaki tuşlar ise Renault'un hız sabitleme ya da hız limitlendirme tuşu.
Aracın müzik sistemi oldukça iyi. Şuradaki panelden navigasyonu ya da yol bilgisayarını kontrol edebiliyoruz. Şurada küçük bir gözümüz var. Bu gözler gördüğünüz gibi bu şekilde ileri geri giderek biraz daha geniş alan sağlayabiliyor. Vites kolunun hemen arka kısmında ise iki tane bardaklığımız mevcut. Şöyle direksiyonun sol tarafına doğru gelelim. Bu kısımda ise yine ışıklandırma ile ilgili ayarlar ve yolda tutma sistemi, yani ASC, ESC artık ne derseniz o oluyor. Yine aracımızda koltuk ısıtmalar mevcut. Arka kısma geldiğimizde ise arka kısmı aracın adeta kullanılmamış gibi tertemiz, muhteşem bir görüntü. Gördüğünüz gibi spor koltuklar, her deri koltukta şu başlıklar bulunmuyor. Renault Scenic'lerde ya da Grand Scenic'lerin hepsinde koltuk altı çekmeceler bulunmakta. Koltuğun altında da yine çekmeceler bulunmakta. Hem koltuğun altında hem de ayak paspasının altında gözler bulunmakta. Şimdi gelin hep birlikte Grand Scenic'e bir göz atalım. Grand Scenic ise yine aynı malzeme kalitesine sahip. Tabi birisi kumaş, diğeri deri de. Şöyle içine doğru ufaktan gidelim. Gördüğünüz gibi kumaş koltuk kaliteli sayılabilecek yumuşak bir koltuğu mevcut. Yine direksiyon üzerinde hız ayarları ya da ses ayarları ile ilgili tuşlar mevcut. Yine yol bilgisayarımız, sol tarafta ise panelimiz mevcut. Diğer Scenic'le neredeyse aynı, tek farkı deri döşemesi ve otomatik şanzımanı diyebiliriz. Arkadaşlar en büyük belirgin fark ise arka kısımda göze çarpıyor. Bagaj kapakları, stop lambaları ve tamponlar birbirinden ayıran en büyük farklar. Hızlı bir şekilde şöyle bagajları bir açayım. İki aracın bagaj farkı çok büyük değil. Bu aracın bagaj hacmi 580 litrelerdeyken diğer Scenic modelinin ise 520 litrelerde yer alıyor. Koltuklar yatırıldığında ise 1800 litreye çıkarken diğer araç ise 1700 litrelerde kalıyor. Belirgin olarak iki araç arasında aslında çok da büyük bir bagaj farkı yok. Tabii ki yandan bakıldığında uzunluk farkı yine de ister istemez dikkatleri çekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi kapışma başlayacak. Bak bakayım bana.
Alo. <laughs>
Senin canına okuyacağım. Canına, canına.
Hadi bakalım aslanım.
Küçük kardeşim beni geçecekmiş. Gerçi geçer. Adamda 2.0 motor var.
Ama şöyle bir durum var abi. Benimki şimdi senin arabadan ağır. Hafif şey ufak olduğuna bakma. Ağır ve otomatik şanzıman. Yeni değil yani. Yeni bir şanzıman olsa tamam diyeceğim.
He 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 he. Kendini avut. Altında EDC şanzıman var senin.
Ne olursa olsun yavaş.
Tabii yavaş.
Bir Volkswagen gibi değil ama yine iyi yani. Seviyorum bu şanzımanları.
Şu koltukta az bir in, hızlı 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 hızlı. Şimdi arkadaşlar büyük kapışma olacak. Bu kapışma tabii ki sınırsız otobanda gerçekleşiyor. Volkan şurada hızlanalım. İlerleyen duruma göre şey yapalım. Çünkü yan yana denk gelemeyiz. Çabuk gelebiliyorsan gel diyeceğim de.
Gelemem. Sen geç önüme. Geç önüme, hızlan hızlan.
Şu an
Geliyorum.
4'te kopuyorum o zaman.
Hadi. 1, 2, 3. Herkes akıllı olacak. Hadi bakayım.
Sen kim, beni geçmek kim, pis köfteci.
Evet yavrum, arkamdasın diyorsun.
Şöyle rüzgar yapalım biraz, rüzgar yapalım.
Aynen öyle.
Öndeki 150 beygir, benimki 131 beygir.
Şu an 5. vites 188. 6'ya attım.
Geçeceğim seni, geçeceğim seni. Tıkandı mı otomatik? Tıkandı mı otomatik? Çekil ulan kenarı, çekil ulan.
Yavaşla.
Bas çek yaptım ha. Basma boşuna, basma.
Geliyorum yanına. Düşemem, arkamda araba var. Hadi 1, 2, 3. Vitesim şaşırdı ama olsun.
Hadi oradan çirkef, hep erken gaza basıp basıp durur. Kaç sola.
Önüme geçme bak.
Rampa yukarı geçemezsin ya bunu.
Neye geçemem? Bana vites küçülttürme.
Şu an 180'e geldim.
Şimdi ben seni son hızda göreceğim.
Yavaşlayayım mı?
Şimdi ben seni son hızda göreceğim. Dur.
Yavaşlayayım mı? Ne dersin?
Sen git git. Ben seni şimdi son hızda ekeceğim.
Ha, son hızda ekeceksin, okey.
Vallahi geliyorum. Hızlan ulan. Hızlan. Hadi be.
Yetişe bir yavaş değil mi?
Yakalayacağım seni.
Allah Allah, iyi bakayım.
Geliyorum. 212, 213, 215. Arkadaş 200'e giden arabanın önüne nasıl atlıyor bu Almanlar ya? Sıkıştır şu BMW'yi. De ki çekil ulan kenara.
Hadi aslanım.
Oo, aslan parçası. Benden mi kaçıyor? Ay ay. Aramıza mesafe koyalım da, gerçi aramızda mesafe var da kamera zoomlu ya, yakından gösterebilir. Gel yanıma, gel yanıma. Bekle de kapışalım biraz, gel.
Bir dakika, şu direksiyonumu ayarlayayım. Arkadaşlara kadran biraz daha net gözüksün. Hı. Aa, bir Renault daha var abi, yapış yapış. <laughs> Dur onu da gaza getirelim. <laughs>
Nerede ki?
Önde. Renault Grand Scenic 2. Gel yanıma.
Nerede?
Önümde. Yaklaş. Kopalım mı bir daha? İlk dönüşten çıkalım ama.
Tamam, 1 2, dur. 1 2 3.
Lan kaybol. Arkadaş 2-0. Alacağım seni. Alacağım ulan seni. Yaşlıysa gelmez o gaza. 3 Scenic yan yana.
Buradan çıkalım.
Kaçta gidiyorsun şu an?
201 buradan çıkıyoruz değil mi? Ha, daha varmış galiba bir dönüş daha.
Çık çık buradan çık. Çık da bu arabalar duracak mı lan bu hızla?
Durar durur.
Allah'tan 3 pedal yapmayı biliyorum ha.
Ama bir şey diyeyim mi abi? Hani gerçekten bu arabaları çok rahat kullanımı falan var. Kim istiyorsa alabilir. Yani biz bile normal alıp günlük olarak kullanabiliriz. Ve frenleri farkındaysan çok güzel. <laughs>
Abicim bugüne kadar bak abartısız söylüyorum, kullandığım arabaların tüm hepsi içinde oyuncak gibi çok rahat kullanabileceğin araba bu. Ben hepsini kullandım. Yani o kadar araba kullandık. Çocuk gibi ya. Yani istediğin yere gir çık. Baksana direksiyonu falan yumuşacık. Otobanda gerektiği tepkiyi veriyor. Motor performansı da yeterli geliyorsa gözü kapalı alınacak arabalardan bir tanesi.
Benim için de öyle abi. Gerçekten direksiyonu falan yumuşak. Bak arabaya daha ilk defa binmemize rağmen hani şey olarak hiç yadırgamadık ve çok da zevkli ve rahat kullanışlı yani araba. Yani bu paralara
İlk Türkiye'de çıktığında bunlardan alacaktım. Türkiye'de ilk çıktığında bunlardan alacaktım. O zaman 60 bin liraydı sıfırı. Kopmak ne demek? Işından. Hadi ulan hadi. Arkadaş. Arkadaki de çok hızlı geliyor. Sola da geçemiyoruz. Ne o? Kia mı? Mazda. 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 Kapışalım mı abi diyeceğim de adam oğlu bile olmadı. Arkadaşlar bir önceki videomuzda Mazda 3 tanıtımı istemiştiniz. Size Mazda 3.
Volkan, Mazda tanıtımı yapalım hadi. Mazda da Mazda'yı yakalayalım. O da son hız gidiyor. Belki de bizi geçer ama ya o. Şu an 205, 203. Ben geçeceğim diyeceğim de bu Mazda'yı. Adam boşluk vermiyor. Abim adamı geçemiyorum. Adam da muhtemelen son hız gidiyor da. Çekmiyor mi? Adam gidiyor lan. Abicim Renault da çok iyi ya. 210'la bir viraja giriyoruz ha. Bekleyeyim seni. Diyeceğim de sen arkadan çok hızlı geliyorsun oğlum. Ne yaptın lan, arabayı çift mi yaptın? Abo vallahi çok hızlı geliyor. Ayağım full gazda benim ha.
Kaçıl önümden aslanım.
O nasıl bir geliş lan öyle? Kaçla gidiyorsun lan sen? Benim kardeşim beni geçti. Lan yok mu 7. vites? Oo, oo. Adam bir an yoğunlaştı.
Benim araba verdiği kadar uyarı veriyor. <laughs> Hadi. Yapıştırdım.
Ben de yapıştırdım da seninki benimkinden hızlı gidiyor. Bence bu arabaların kilolarında yanlışlık var ya. Benimki seninkinden daha ağır olması lazım.
Gerçekten bu videoda kanalımızın ismine uygun oldu. Son limit, iyi kapışma yani son hızlarını deniyoruz yine. Ha, çok geridesin abi, biraz basar mısın lütfen?
Şu Mazda'yı yakalayamıyoruz.
Şu an kaç gidiyor?
Yok. Siz şeyi açtık, sileceği yanlışlıkla.
İletişimim koptu. Arkadaş herkes hızlı gidiyor. Dur şu BMW'ye kafa tutalım. Alo. Çekil ulan. Abi herkes hızlı gidiyor. Şimdi biz kapıştığımızı zannediyoruz ama beyazın önündeki araba da 200'le falan gidiyor. Ona da arkadan bir Audi geliyor şu an. Muhtemelen en az 230-240. Sağa atmam lazım kendimi, çok hızlı. Çok hızlı. Volkan sağa geç Volkan. Geçemezsin lan beni. Ulan yine geçiyor.
Bye bye.
Hoppa aşağıda geçiyor.
<laughs>
Neyse önüne araba çıktı da ben geçeyim. Ben insan abisine geçilir be.
Bilerek arkasına geçmiyorum ki arkadaşlar. Şu köprülerin altında takip mesafesi var.
Arkadaşlar kendi aramızda böyle bir video yaptık. Biz gerçi çoğu arabamızda zaten böyle çıkıp böyle bir stres atıyoruz bazen.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olursanız seviniriz. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.